Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde asbesti anlatmıştık. Talk'ta kalmıştık arkadaşlar. Talk dediğimizde arkadaşlar magnezyum silikat kayalarının veya metamorfoz dolomit, ami, dolomitler dediğimiz e, değişmesiyle meydana gelen tabi bir hidrosilikattır. Yani öyle bilsek daha iyi aslında. Çok ismi çok önemli değil. E, hidrosilikat aslında bu. Açık yeşil, işte beyaz ve gri renkte e, yaprağımsı ve pullu yapıda olabiliyor arkadaşlar. E, asit ve alkalilere karşı da mukavimdir arkadaşlar. Bu talk boyalarda, işte seramikte, katran kağıdında, çatı kaplamalarında, kozmetik ve eczacılıkta, kağıtta, e, kurşun kalemde, e, elektrikli cihazlarda ne yapılabiliyor? E, kullanılabiliyor arkadaşlar. Yine dolgu maddesi olarak kauçuk, sabun, plastik ve deri endüstrilerinde de kullanılıyor. E, etkisi tabii bunun etkisi nedir? Solunum yoluyladır aslında arkadaşlar. on yıl gibi uzun süreler sonucu e, talkosis e, oluşturur. Elyaf halindeki tozlar e, etkilidir ve nefes darlığına ne yapar? Sebep olur arkadaşlar. Şimdi bir de toksik tozlar var. Onları görelim. Toksik tozlar da arkadaşlar vücuda alındığında akut veya kronik zehirlenmeye sebep olan kurşun, krom, kadmiyum, mangan, vanadyum gibi ağır metal tozlarıdır. Ee, hemen bir ipucu burada size arkadaşlar. Kurşunu gördüğünüz zaman bazen sorularda çıkıyor. Toksik tozlar grubundadır kurşunu gördüğünüz zaman. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kanserojen tozlar var arkadaşlar. Bunlar da arsenik ve bileşikleri, işte nikel ve bileşikleri ve berilyum e, kromat tozları özellikle kansere yol açan tozlardır arkadaşlar. Bu tozların kanser e, oluşturmasında kişinin beslenme alışkanlığı, yaşam tarzı ve çevresel faktörler de tabii ki nedir? Etkilidir arkadaşlar. Radyoaktif tozlar var. Uranyum, toryum, zirkonyum ve e, seryum gibi radyoaktif maddelerin bileşiklerinin e, tozlarıdır arkadaşlar. Bunların e, yaymış olduğu iyonize ışınlar insan vücudunca ne oluyor, yapıyor? E, mutasyona sebep oluyor arkadaşlar. Alerjik tozlar var.
Arkadaşlar. Bunlar da e, şöyle diyelim, alerjik tozların etkileri bireysel farklılığa göre ne yapar? Değişir. Özellikle duyarlı kişilerde alerjik reaksiyonlara yol açar arkadaşlar. Polen mesela pamuk, yün, kürk, tüy, saç ve ağaç tozları, tahıl tozları, bazı sentetik maddeler, özellikle kapalı, rutubetli ve sıcak ortamlardaki bakteriler ateş, astım, dermatit gibi alerjik reaksiyonlara ne yapar? Yol açar. İşte mesela pamuk tozundan oluşan hani meslek hastalığı vardı. Neydi ismi? Bisinozis'ti. İşte asbestten oluşuyorsa neydi? Asbestozis'ti. Onu görmüştük hani hatırlarsanız. İnert tozlar var arkadaşlar bir de son olarak. Ee, inert tozlar da arkadaşlar kireç taşı, işte mermer, alçı, kömür, demir, baryum ve magnezyum bileşiklerinin tozlarıdır. Ee, bu tozlar da vücutta birikebilirler. Ancak herhangi bir e, fibrojenik ve toksik etki oluşturmazlar arkadaşlar. Vücudun savunma mekanizmasını temizleme gücünü aşmadıkça herhangi bir problem oluşturmazlar. Ee, evet, böylelikle katıları ve tozları işlemiş olduk. Şimdi bir de gazlara bakalım. Gazlarda neler var arkadaşlar söyleyeceğimiz. Gazlar da arkadaşlar e, maddenin biliyorsunuz en hareketli halidir arkadaşlar. Bunun işte bu şekilde hareketli olması bunun çabuk yayılmasına, gazın toksin özellikte ise eğer bu gaz e, ya da patlayıcı özellikte ise etkisini en hızlı ve etkin en geniş alanda göstermesine ne yapıyor? Yol açıyor arkadaşlar. Gazlar içerisinde önemli olan boğucu gazlar kısmı var. Buna değinmek istiyorum. Boğucu, basit boğucu gazlar arkadaşlar. Bunlar normal atmosferik basınçtaki havada bulunan e, oksijen oranını hacimce yüzde on sekizlerin altına düşürerek arkadaşlar havasızlıktan dolayı boğulmaya neden olan gazlardır. Kimyasal olarak boğucu olmamalarına karşın havadaki oksijenin yerini alarak oksijenin daha az solunmasına sebep oldukları için karbondioksit, metan, etan, propan, azot, hidrojen, asetilen gibi yaygın olarak bilinen gazlar basit, boğucu, basit boğucu gazlar sınıfındadır arkadaşlar. Mesela karbondioksiti burada ele alacak olursak işte renksiz ve kokusuz bir gazdır. Karbonlu maddelerin tam yanması sonucu e, şarap mahzenlerinde fermentasyon sonucu ve kuru buzun yani kar, katı karbondioksit dediğimiz kuru buzun kullanıldığı soğutucularda oluşarak limit değeri ne yapabilir? Aşabilir. Limit değer burada yüzde altı ile on yoğunluğunda olduğunda baş dönmesi olur, görme bozukluğu ve şuur kaybı olur. Bu etkiler görüldüğü takdirde hasta açık hava çıkarılmalı, oksijen verilmeli ve suni solunum yaptırılmalıdır arkadaşlar. Şimdi aslında hani karbondioksitin demin de söyledik, boğucu özelliği yok ama şöyle düşünün. Kapalı bir yer düşünün. Bir oda düşünelim. Hiç hava almıyor mesela. Her tarafı kapalı. Kapının sadece delik kısmından bir e, enjektör yardımıyla içeriye karbondioksit enjekte edildiğini düşünün arkadaşlar. Belli bir süre sonra ortamdaki oksijen azalacak ve biz orada artık karbondioksitini yapmaya başlayacağız. Solumaya başlayacağız ve dolayısıyla işte karbondioksit bu haliyle boğucu hale gelecek ve bizi ne yapacak? İşte zehirleyecek veya boğacak e, arkadaşlar. Yine metan gazı var bu basit boğucu gazlar sınıfında. Özellikle de bataklık gazı olarak biliniyor biliyorsunuz. Bitkilerin çürümesi ve ayrışması sonucu oluşuyor. Ee, özellikle de e, kömür ocaklarında çok karşılaşılıyor arkadaşlar. Hani metan gazı patlaması olduğu gibi ya da grizu patlaması dediğimiz şeyler aslında bu e, patlamaların baş aktörüdür burada metan arkadaşlar. Evet, e, kimyasal e, boğucu gazlar var bir de arkadaşlar. Kimyasal yapıları nedeniyle bunlar da solunum ve dolaşım sistemini engelleyerek etkili olan nedir? Gazlardır bunlar arkadaşlar. İşte karbon monoksit, hidrojen sülfür, hidrojen siyanür bu tip gazlara örnek olarak verilebilir. Yine karbon monoksiti açıklayacak olursak, burada bakın karbon monoksit renksiz ve kokusuz bir gazdır. Hemoglobine ilgisi oksijenden iki yüz üç yüz kat daha fazladır arkadaşlar. Hemoglobine bağlanarak kanın dokulara oksijen taşımasını ne yapar? Engeller. Karbon monoksit zehirlenmelerine hem çalışma hayatında hem de evlerde çok rastlıyoruz biliyorsunuz. Bu gaz yani karbon monoksit gazı kömür, odun, L P G gibi organik maddelerin tam olarak yanmadığı yerlerde karşımıza çıkıyor. Ya da motorlu taşıtların egzoz gazlarında yüzde dört ile yedi oranında ne yapılır? Karbondioksit, karbon monoksit bulunur arkadaşlar. Yine kok fabrikalarında, yüksek fırınlarda her zaman karbondioksite ne yapılabilir? Rastlanabilir. Yine maden ocaklarında yangın sonucu işte ya da metan gazının havayla karışımından e, ibaret olan grizu gazı patlamaları sonucu yoğun miktarda karbon monoksit ne yapar? Oluşur arkadaşlar. Bu karbon monoksitin etkisi havadaki miktarına, maruziyet süresine ve kişinin duyarlılığına göre ne yapar? Değişir.
yüzde sıfır virgül sıfır beş derişiminde şiddetli baş ağrısı yapar, baş dönmesi, baygınlık yapar. yüzde sıfır virgül iki konsantrasyonda ise derin bir şuur kaybı, nabız zayıflaması sonucu da ölüm getirebilir arkadaşlar. Şimdi karbon monoksitte de aslında bakın boğuculuk olayı nasıl gerçekleşiyor? E, demin de burada ifade edildi, hani e, söyledim size. Özellikle de baca e, e, soba gazından daha doğrusu zehirlenmelerde oluyor. Mesela kış aylarında çok duyuyoruz. İşte sobaya mesela insanlar odunu atıyor ya da kömür atıyor tam yanmadığı için. İşte insanlar hani şunu düşünüyor. Ben kömürü ya da odunu atayım, işte gece sıcak olsun e, gibi düşüncelere kapılıyorlar ama o tam yanmadığı için rüzgar da ters estiği zaman bacadan o gazı, karbon monoksit ne yapıyor? İçeriye doğru basıyor arkadaşlar. Dolayısıyla uyuyan kişilerde uyudukları için zaten e, boğulma durumu söz konusu. Ayakta olsalar bir şekilde belki kendilerini e, koruyabilecekler arkadaşlar. Uykuda oldukları için karbon monoksit içeriye basıldığı zaman işte insanlar da onu teneffüs ettiği zaman bu sefer ne yapıyor? İşte o derişim belli bir yüzdenin üzerine çıktığı zaman ölümcül oluyor. Mesela yüzde sıfır ikinin üzerine çıkarsa işte ölümcül olabiliyor mesela. Ya da kapalı bir ortam düşünün yine. Arabanızı koydunuz. Arabada içindesiniz, arabanın içerisinde. İşte havada soğuk. Siz ne dediniz? Ee, ben arabayı çalıştırayım, içinde uyuyayım gibi düşündünüz. Ama belli bir süre sonra, daha doğrusu sabahleyin mesela insanlar geldiği zaman siz orada mefta olarak olarak ölmüş olursunuz. Çünkü egzozdan çıkan o karbon monoksit gazı kapalı ortam olduğu için sizi ne yapar? Zehirler arkadaşlar. Evet. Hidrojen sülfür var. Yine bu kimyasal boğucu gazlar içerisinde arkadaşlar. Hidrojen sülfür de biliyorsunuz lağım kanallarında, foseptiklerde, eritme tesislerinde ve gazhanelerde bulunur arkadaşlar. Çok keskin kokulu, tipik kokulu bir gazdır arkadaşlar. Solunum yoluyla alınan hidrojen sülfür e, ne yapar? E, toksik etki gösterir. Mukozaları tahriş eder. İşte hücrelerdeki bazı enzimleri inhibe eder. Zehirlenme belirtileri bunda da arkadaşlar yüzde sıfır virgül sıfır iki derişimlerde başlar. Ve yüzde sıfır virgül sıfır altı derişimlerde artık ne yapar? Ölüm gerçekleşebilir. Hidrojen siyanür var. Yine bu kimyasal boğucu gazlar içerisinde. Bu da sentetik e, sentetik lif e, ya da plastik üretiminde, elektrolizle metallerin kaplanmasında, siyanür tuzları ve e, nitritlerinin üretiminde, böcek ve kemiricilere karşı öldürücü ilaç olarak da ne yapılabilir? E, kullanılır ama oldukça zehirli bir gazdır arkadaşlar.
Evet, bundan sonra tahriş edici gazlarımız var. Bunu bir görelim. Tahriş edici gazlar. Bunlar da asidik özellikleri ve suda çözünürlükleri sebebiyle arkadaşlar solunum sistemleri üzerinde tahriş edici etki gösterirler arkadaşlar. Özellikle üst solunum yolları ve akciğerlere ulaşan bu tür gazlar derinin ve dokuların nemiyle e, asidik çözelti oluşturarak temas ettikleri dokular ne yaparlar? Tahriş ederler. Bunların en önemlileri mesela amonyaktır. Çok keskin bir kokusu vardır. İşte kükürt dioksit, fosgen, klor, azot oksitler ve asit buharları yine bu gaz grupları içerisinde ne yapılabilir? Sayılabilir arkadaşlar. Bunlardan önemlisi amonyak dedik. Amonyağı bir açıklayayım size. Amonyak endüstride bazı kimyasal sentez işlerinde, gübre ve bazı boyaların imalatlarında kullanılıyor arkadaşlar. Yüksek konsantrasyonları kısa sürede ölüm getirir. Akut olarak gözler, mukozalar ve solunum yolları üzerinde tahriş edici ve yakıcı etki gösterir. Ayrıca yine kronik etki olarak kronik bronşit e, de yapabiliyor arkadaşlar. Formaldehit var burada yine. O da sıcaklığında, bu da gaz halinde. Endüstride özellikle yüzde otuz beş kırklık çözeltisi kullanılıyor. Mukozaları tahriş ediyor. Ağız yoluyla alınırsa böbrek bozuklukları, solunum zorlukları da görülebiliyor. Ee, yine kronik olarak egzama oluşturabilir arkadaşlar. Bir de azot oksitler var işte di, azot dioksit, diazot pentaoksit falan filan gibi. Bu azot oksitler de yani bunların gazları kırmızı esmer renkte havadan biraz daha ağır dumanlar halindedirler arkadaşlar. Su veya nem ile temasta işte nitrik asite dönüşürler mesela H N O üç gibi. Bunlar da e, tahriş e, etkisini yapar, gösterir. Evet. E, bugün de buraya kadar devam ettik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde de sistemik etki gösteren gaz ve buharlardan devam edeceğiz.